Sedat bari Gaming House'a gelin de boşa durmasın.
Abi, biz gelip kalırız abi, siz bekleriz orada.
Anahtarı paspasın altına bırakın.
Kerem Aktürkoğlu. 19 yaşında sözleşmem bitti. Baba futbolu bırakacağım dedim. Babam saçmalama dedi. İkna etti beni. Üçüncülük benim kariyerimin sonu olacaktı ama şükür Erzincan dönemim çok iyi geçti. Başakşehir'de bu yaşadıklarım hiçbir zaman aklımdan çıkmıyor. Bu çocuk var ya çok iyi yerlere gelecek Kerem'e.
Alkışlayalım, bravo.
Çok iyi yerlere gelecek.
Kanka yorum alsam ya he? Şuna bir yoruyu göstereyim kanka. Şu an kanım kaynadı yoruya ya. Dur Sedat'a bir Yoru oynayacağım öyle.
Yorum mu oynayacaksın? Hayda kavga.
Oğlum olsaydı keşke ya.
Ne gerek var, ne gerek var, ne gerek. İlk maçı vurduk, tamam mı? Vurduk derken yani yanlış anlaşılmasın, yani yendik anlamında. İkinci maç artık bizim goy goy.
Yenilelim mi diyorsun?
Yok bu goy, bunu da yeneceğiz ama goy goylu yeneceğiz.
Iskala bak yoru almış ya.
Ana bir gün benim de şeye ben istiyor mu?
Şimdi izleyin benim yoruyu.
Yok ya.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun.
Hadi benim TP, hadi oğlum. Hadi gidersin. Bekle bekle bekle.
Hadi oğlum ıkın ıkın.
Ikına akına gidiyor vallahi. Gitmiyor.
Dur ittirin şunu biraz.
Nereye gidiyor lan o?
Abi,
Alamadım, alamadım. Atıldım da alamadım. Bak şöyle midden bir tane atıyorum şöyle. Uf, TP çok istediğim gibi gidiyor şu an.
Yanlışlıkla
Ya Tolu bekleme şu TP'lerde ama. <laughs> Bir de wall çekti. Güzel sars. At bakayım.
Tamam ben göründüm bir tek.
Ne alaka amına koyayım ya?
Biri City galiba. Dikkat et, City olabilir, şurası olabilir. Bir düşman kaldı. Lan!
Benim canım yok.
Aklım çıktı. <laughs> Map'e bakıyordum. <laughs> Nice, güzel flash'tı. Teşekkürler, teşekkürler. Böyle kontak. Flash var mı?
O Ya, olmuyor galiba.
Arkamdaki. Çok iyisin be. Çok iyi be. Ben main'e gittim ben. Siz gidin be A'ya. Çizmeyi oynayalım. Aynen aynen, çizmeyi oynayalım.
Geliyor.
Aa dinkledim, dinkledim. <laughs> Çizeceğiz, çizeceğiz. Flash var mı?
Gör şu an. Sana geliyor.
Çiz onu.
Demez ki duvar var. Ölürsem ne olacak? Bak. Ben onu hiç bakmadım bile şu an.
Short var. Git bakayım, main'e döneceğim tekrar. Şurası var.
Aha.
Kanka girdim ben.
Aha gördü seni, gördü gördü.
Nasıl gördü lan?
Gördü abi şeyde.
Ya hadi be. Yakın.
Atıyorum hadi.
At at.
Sağ sağ sağ.
Öldü mü o? Ben neredeyim ben neredeyim baba?
Abi 80 vurdum, nasıl
Birini kaldırsaydın keşke.
Biri Heaven geldi, Heaven geldi.
Kanka.
İki tane var orada. Short iki tane.
Kaldırsam da ölürdünüz ki orada.
Oğlum ne kadar kargaşa oldu lan. Ben birinin ultisini yedim.
Kargaşa.
Nasıl lurk ya? Ta nereden nereye geldi?
SDA lurkü. Lurk mü? SDA lurkü mü? No, aklım çıktı ya.
Rollüyor mu ya?
<clears throat> O abi normalde Yoru o kadar oynamaz ya.
Aha.
Can var mı sende?
Var.
Ya!
Lelenzi.
Arka gelebilir ha.
Ben giriyorum direkt A'ya. Kanka CT var.
Kapıyı kapatsana.
Bıçak atayım mı?
Kalan son oyuncu.
Tamam.
Biz kapıyı kapatalım yine değil mi?
Hadi Ace 140. <laughs> Ya Atakan abi vuramıyorum ya. Yüksel, Allah nuttuğunu altın etsin, yüksel yüksel. Allah ne muradın varsa versin kardeşim, yüksel. Tamam kanka vermesin, ben Drop Spectre oynarım.
Kate'de 3K var benden.
Hayır hayır, benden
Tamam birader, muharebe oynayacağım. Yo yalvarırım, durun durun durun. Call of Duty kanka, dur bir dakika. İşin rengi değişti şimdi. Bu ne?
Lan kırıldı lan.
One tap. Yok öyle bir şey yok bu karakterde. Arkadaşlar karşı yoru flash atıyor. Karşı yoru flash atıyor.
Nerede lan bu?
Heaven mı var?
Bir düşman kaldı.
Helal be takım be.
Bizim yorular hiç değişmiyor aga. Hep bizi kör ediyor.
Kanka onlar destek flash ama sen yanlış düşünüyorsun bak.
Diyor ya bir de.
Silah arkadaşı kör oldu 4 mü? Nasıl ya? Flashlayıp çıkıyoruz. Flashladım çıktık. Aynen öyle. Taktik bu. Senin. Helal oğlum.
Orada iki tane var.
Ultisi de var. Çok iyi be.
Oha ben de gittim.
Helal.
Kalkar mıyım?
Kalkar kalkar.
Kalkar kalktı. Kalktı vallahi kalktı. CT res. Lan yüksel. Senin flash'a kör oldum ben. <laughs> Çok iyi flash.
Olmuyor yani bu ha.
Sövüyor kanka sana. O da duvarın altında yatıyordur o da. Gidin gidin.
E benizin ama.
Çiz. Oh!
Hayır. Hayır ya.
Alnının çatına koydu bıçağı kardeşim benim ya. Senin kestane vardı ya, artık yok birader.
Ay sen değil mi?
Razi.
Susuruk.
Oğlum bu oynuyor ha.
Spike öldü, Spike öldü. Yukarıda duvar üstündeki.
Lan dolu.
Ya
Aga be.
Helal helal.
Sen konuşma. Sen beni bıçaklamıştın geçen hafta, konuşma. Evet. Biz genelde çiziliyoruz. Uy.
Sağda var sağ.
Açılıyorum.
Nerede?
Bir tane daha varsa.
Oy, Beyler.
Bir can sağ bir can. Helal nice.
Bir düşman kaldı.
Yine düşman kaldı. Sedat da <laughs> yedi yoru şeyini yedi.
A mı?
Evet plant alıyor.
Kuruyor lan.
Plant alıyor. Evet. Dur dur gelsin çizeceğim. Çizelim onu ya. Sağ ol, sağ ol kör için sağ ol. Çiz, çiz.
Beyler 10 bin lira diyor, beyler 10 bin lira diyor beyler. Beyler 10 bin lira diyor Allah'ınızı.
Al sana 10 bin. <laughs> Al sana 10 bin kanka. Danaya girer gibi girdik amına.
Çocuk yine bıçak yedi ya.
Kanka emaneti çıkaran sapladı sana. Adamda iğne ucu kadar yer bırakmadık adamda.
Günüm.
İki short var, iki short var.
Girdi girdi, short işi var.
Ya Allah aşkına ya. Aa.
Ben alayım, ben alayım mı? Ben alayım mı?
Ya siz
Sövmüyordur. Allah.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Dedim. Kendime attım. Onu şey yapma ya, çaktırma.
Ya. <laughs> O da oradaydı. Çıkışa bak Bilal abi. <laughs> Base gelebilir, base gelebilir.
Anlayamadım ya.
Sona dikkat et, sona dikkat et.
Oy.
Oha oğlum bu ne koşarak vuruyor ya. Oha.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Saygı maygı kalmamış.
Hadi aşağı.
Büyüklere saygı maygı kalmamış. Ben de geldim.
Oğlum ben de kör oldum lan.
Pardon pardon, çok pardon.
Şura şöyle pinim. Benim öldü mü?
Ben öldüm ama.
Solunda var, ilk solun var, ilk solunuz var, solda var.
Kanka. Kanka ekipten kovulacağız ama. Alın arvadını. Kaçtım. Lan burada.
Burada. Abi yaptı.
Helal. Kanka. Ekipten kovulmazsak iyi bu maçtan sonra.
Yakın galiba.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Ne oluyor lan?
Dur dur. Dur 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 dur.
Şurada.
Sedat'ı Sedat'ı Sedat'ı.
Lan senin ben sikerim ha Özkan, yeter.
Kanka kampa yerinde durmuyor. <laughs> 75 vurmuşum nasıl kanka? Kanka bıçak arkadan 75 nasıl vuruyor ya? Birader bir koşmayın ya Sedat.
Oğlum senin var ya yeter lan, üçüncü bıçağı yemiyorum oğlum. Tek değişik oldum.
Özkan durun durun diyor. Özkan'ın kameranın yüzüyor sizin takımdan sanki sizle koşuyor böyle böyle.
Ultim var benim.
Dink. Sıkıştı oraya, sıkıştı. Sıkıştı. Cene sıkıştı. Vur onu, helal. Atladı.
Gördü
Gördü mü beni? Ya görmemiş ya. Hiç spotumu değiştirmeyecektim. Aa biri solda.
Biri solda.
Bir tane daha var. Oyalıyor orada.
Short mu? Tamam geldim, bekle.
Bekle, bekle.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu orada?
O bir taraftan çıkıyormuş gibi gözükmedim ya.
Sedat.
Ben bunu öleceğim bu arada, garanti ya, net.
Sedat. Kıdırma oğlum.
Ya Sedat bir şey soracağım.
Benim yüzümden değil mi abi?
Valorant yayıncısı iyi oynamaz mı ya?
Birinciyim. Birinciyim abi, ne yapayım?
Flash atacağım, çıkalım kanka. Sen attın, çıktık. Çok iyi. Top bir de cross. Çok iyi. Helal. <laughs> Kesin A arkası ya. Dur bakayım, şöyle bir şey yapacağım. Görüm. Helal nice.
Bir şey diyeyim mi? Bunlar senin burada olduğunu bilmene ihmal yok. Özkan niye öyle bir tip atıp çizmeye çalışıyor ben?
Ağlama hadi oyna.
Sedat kördü var ya, o heyecanlı yapmamış olsam bıçaklayabilirdim ben.
Kanka o daha ne benimkini yemedi affedersiniz ama her şey yedi yani. O bu da bitti yani, anladın mı bu yayından sonra ya. Affedersiniz ama yani arkadaşlar. Çok özür dilerim. Sürçülisan olduysa affola. Botla beraber maraton koşusuna çıktım ya bir de. Aha geldi, link geldi.
24 ya.
Ne oluyor oğlum? Abi elinize sağlık.
Sağ olun, görüşürüz. Elinize sağlık arkadaşlar. Sağ olun.
Görüşürüz abi.
Sedat ağladı ağlayacak ya.